Merhaba arkadaşlar. Bugün pizza yapacağız. Şimdi o zaman masaya geçelim ve pizzamıza başlayalım. Ama ondan önce size söyleyeceğim bir şey var. Şimdi siz diyeceksiniz ki teyze nerede? Sen niye yapıyorsun? Teyze, teyzenin evde yemek yapması gereken işleri varmış. Biliyorsunuz bugün işte bir ipucu vereyim. Yemek, yemek yapacak. Şimdi o videoyu unutun. Şimdi sıra pizza yapalım. Ben onun için hazırlıklar yapıyor teyze. Onun için ben, eş, ben eşlik edeceğim bugün size. Ama unutmayın, her yemek videosunda teyze gelecek. Bugün onun o videosu olduğu için hazırlık yapıyor. Şimdi bir süre masanın hazırlanmasını beklerken o sırada teyzeyle konuşalım. Bugün ne videolar olacakmış. O sırada e, beni oynatan kişi çıkarana kadar e, şey şöyle bir konuşalım sizinle birlikte. Gördüğünüz üzere e, şeyimiz beş olmadan, beş abone olmadan direkt yemek videosu yaptık ama sizinle birlikte bu örnek olacak. Eğer beş video beş abone olduktan sonra e, abone sayımız arttıktan sonra sizlerle birlikte yeni e, daha çok fazla yemek videosu gelecek. Hadi gel bakalım Pembiş teyze. Merhaba yavrularım. Bugün size eşlik etmek isterdim ama edemiyorum. Bugün ben bugün benim videom var. Onun için yemeklerimi hazırlıyorum, tabaklarımı ve evimi temizleyeceğim. Onun için size de eşlik edemeyeceğim. Bugün Benekli bize eşlik edecek. Ama unutmayın ki bugün aslında zaten deneme olduğu için, yani deneme demeyeyim de bugün ilk ilk yemek videosu olduğu için önemli değil ama önemli olan bugün aslında ben yine eşlik edecektim ama çok bildiğim gibi videom olduğu için ben ilk de eşlik edecek. Çünkü ben biliyorsun yaşlıyım, yaşlıyım, daha çok yemek bilgisi var ama yine bugün benim işim olduğu için yapamıyorum. Ben gideyim evi toparlayacağım, edeceğim, daha akşama videom var değil mi? Ay dur teyze dur bir konuşaydık. Neyse arkadaşlar, ya masa hazırlayana kadar hazırlanana kadar ee, şimdi sizinle birlikte biraz konuşalım. E, teyze niye gittin ya? Dur sizi teyzeyi hemen geçireyim sizinle birazcık. Teyzeyle konuşuruz. Çünkü teyzenin işi falan varmış. Mutfağı falan hazırlayacakmış. Ee, siz bekleteceğiz biraz yemek bölümüne kadar ama olsun. Hadi gel teyze ya, dur evde işim var. Aa. Çocuklar beni zorla getirdi buraya.
Ama ne yapayım ya, yemek videosu yapacağız sonuçta. Üf, gıcıklığına mı yapıyorsun ne? Ben gidiyorum. Üf, tamam arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte bir süreliğine bir süreliğine sizi e, bir süreliğine burada duracağım. beş dakika, beş dakika bile değil. Bir saat, bir dakika sonra geliyorum. Bekle. Ay bekle anne, tamam. Aa, tamam ya, yapacağım. Şimdi beni oynatan kişiyle birlikte pizzamı yapayım da. Ya kızım ne yapıyorsun Allah aşkına? Ne seni oynatıyormuş Allah'ım yarabbim. Hadi gelsene, yemek yiyeceğiz. Ay anne dur. Beni oynatan kişiye yemek yapacağız. Ay tamam, bugün bizim evde yeme o zaman. Ya anne. Çok üzgünüm arkadaşlar. Yemek yemek zorundayım. O sırada teyzesiyle konuşun. Merak etmeyin, beş dakika bile sürmez. Hadi teyze git sen konuş. Ay çocuklar bu da beni şey yaptı ha. Neyse çocuklar o yemeğini yiyene kadar. Ve benekli yemeğini yer. Yedim teyze, yedim yedim, hadi git. Ay tamam. Ay. Ay bir dakika. Şurada bir şey var. Bakayım. Ay nerede? Ben ay ay çiçekmiş. Ay yok ya, bu çiçek oluyor mu? Bunlar püskülleri bunun. Ay gerçekten boşu boşu akıyor. Şşt, beni oynatan kişi. Ya hadi ne zaman olacak yemek hazırlanacak şey? Ya bir dur. Tamam hazırlanacak. Aa, yani bir şey var. Tamam mı? Ya bir şey var sadece. Hazırlanıyor masa, beş dakika sonra gideceğiz. beş dakika mı? on dakika eder. Hı. Ee, tamam o zaman. Bekleyelim. Şimdi iyi o zaman arkadaşlar birazcık bekleyelim pizza yapma time'ımızı. Şimdi bunu bir gönderelim de önemli. Görüşürüz.